Herkese merhaba ve Valhelsia, Alhelsia bir şey, bir şeye hoş geldiniz. İsmi neyse mod paketinin. Ee, videonun isminde yazıyor olacak zaten kimin umurunda. Şimdi çoğunlukla yeni bir seriye başlıyor gibi olunca iki bölüm üst üste atıyorum hani. Bu ilk defa yaptığım bir şey değil. Bunda da aynı şeyi yaptım o yüzden. Tamam. Ve şuradakileri ben kömür sanmıştım, değilmiş. Bitumen denilen bir şeymiş. Ne işe yarıyor bilmiyoruz ama bakacağız. Ben bilmiyorum en azından. Bitumen ne işe yarıyormuş bakalım. Mapper Base denilen bir modda kullanılıyor. Asfalt yapımında kullanılıyor. Mapper Base ne işe yarar? Steel Helmet'ı falan var Mapper Base'in nedense. Ne alaka be? Sadece asfalt yapımında kullanılıyor herhalde. Asfalt bizi hızlı yürütüyorsa kötü değil. Değil mi? Hani toplamak için acelemiz yok tabii de. Yine de daha kötü olabilirdi. Gece oluyor, hemen uyuyalım. Şimdi madene ineceğim. Şu yeni modlardan birine geçmek için gerekli malzeme, e, madenlerden birini bulmaya çalışacağız aşağıda. Madene geçmek için açıklık bir yerde bulabilirim. Direkt etrafı da kazabilirim. Şimdi etrafı kazarak benim maden bulmam çok kolay. Çünkü bu minimap çok çok iyi. O yüzden muhtemelen direkt kazmayı tercih edeceğim. Biraz daha müzik dinlersem kafayı yiyeceğim bu arada. <laughs> O yüzden kısıyorum sesini. Azıcık daha devam etse çıldırtacaktı beni. Yanıma altı tane et yeter. Birazcık e, odunumuz da var. Bunları direkt tamir edebiliyor muyum acaba? Kırıldılar ya. Eğer kırıldılarsa tamir ediliyorlardır herhalde, aynen. İyi. Stat diyor. Statlar ne? Ee, ha. Tamam. Tier bir diyor. Level falan atlamıyor herhalde geliştikçe, öyle bir şey anlaşılmıyor çok. Şimdi bir kendimize maden bularak başlayacağız. Şimdi kamerayı yakınlaştırınca şuraya girip çok yakınımızda bir yer var diye gözüküyor zaten. Hemen şu buranın şu tarafında. Tam şuranın arkasında mağara olması lazım. Tam buralarda bir yerde. Belki bu kömürlerin diğer tarafındadır bir ihtimal. Bu ne? Larkweed.
Tamam, buradan da direkt aşağı galiba. Niye bir türlü mağaraya çıkamadık ya? Birazcık kömür yapabilirim. Kömürün tipi bir mod mu değiştiriyor, böyle mi oldu acaba? Böyle olduysa hiç beğenmedim kömürün tipini. Galiba daha da aşağıda burası. Bu map ne kadar aşağıya gösteriyor ki? Bunlar hala bitumen. Clay mi? Osmium. Zombi sesleri duyuyorum. Anlaşılan hani ne kadar bu mod olsa da çok da rahat mağara bulamıyoruz. Çünkü gösterdiği yerde mağara yok. Bayağı aşağıya gösteriyor o zaman ya. Çünkü yukarıda olması mümkün değil gösterdiği mağaraların. Direkt üstten gelmeye başladık bu tarafa doğru. Anlayamadım. Osmium ne kadar işimize yarayacak hiçbir fikrim yok ama. Eh. Biraz daha aşağı o zaman. Oh, burası niye böyle? İki blok genişliğinde böyle geniş alan. Ne alaka? Ha. Single player oynarken lag mı var cidden? Uuu, tepemiz andezit düşebiliyor mu andezit burada? Ha, bunlar gravel, o yüzden öyle efekt çıkıyor. Şurası ne? Muhtemelen görüntü bug'ı sadece ama. Değil mi? Orada bir şey var. Boşluk. Evet, görüntü bug'ı. Uraninite ore. Pova diye bir tane moddanmış. Bunu da görmedik daha önce. Anlaşılan bizim enerji modumuz olacak. Alalım o zaman. Şimdi bir bu kazma kırılır kırılmaz hemen demirden yapayım kazmayı. Çünkü taştan kullanmaya devam etmem için hiçbir neden yok. Hatta kırılmasını beklemem için bile hiçbir neden yok. Buraya zaten yaratıklar giremiyor. Bir blok genişliğinde burası. Bismuth mu? Bir sürü maden var ya. Hı. Aa, crossbow. Hammer. Galiba normal alet direkt yapılmıyor bu arada. Template gerekiyor.
Öyle mi gerçekten? Aa, template yanıma almamışım. Neyse. Anlamış da oluruz hem. Gerçekten direkt normal yapılmıyor mu? Hı. Ve her taraf yaratıklı oldu bir anda. Ekstra kömür. Main part. Uuu. Magic armor ne ya? Hmm. Bir bakalım. Şöyle. Yo, yapılıyor da herhalde farklı şeyden, normal yapmaktan. Blueprint'le yapmaktan. Değil mi? Çünkü bu Silent Gear'ın pickaxe oluyor. Bu normal pickaxe oluyor. Evet. Hani üç tane demir harcamaktan korkacağım değil, korkacak değilim. Şu anda yanımda herhangi bir şey yok. Ee, direkt. Blueprint yok. O yüzden direkt bunu yapacağız. Ama evdeyken bunun tamir edilebilir versiyonunu yaparız. Daha mantıklı olur bize. Sonuncusu da ısınsın ve ben birazcık daha torch yapayım. Hani şu anda neye ihtiyacımız var? Kesin olarak neye geçeceğiz ki belli değil çok. O yüzden etrafta gördüğümüz madenleri toplayacağız direkt hepsini. Mutlaka işe yarar. Kömür hakkında çok endişelenmeme gerek yok sadece. Kimin umurunda kömür? Ama geri kalan önemli olabilir. Şurada ışıklı bir şey var. Oraya da bakmak istiyorum bir ara. Ee, clay alayım ya. Temelli başlamışken hepsini bir çökelim. Bu da bauxite. Bunun kullanım alanları neler? Bu da gal bunlar galiba şey hepsi ya. Ha yok, bununla farklı bir şeyler yapılıyor. Sadece kazma falan yapılıyor gibi hissetmiştim de. <clears throat> Ha, Biomes of Plenty modu var orada. Onu gördüğümüze göre üzücü bir şekilde. Şimdi burada çok rahat ölebiliriz de. Ama şunu kapmak istiyorum. Bebek iskelet mi? Iy. Tepede madenler var gördüm. Sadece şu bebek iskeletten kurtulmaya çalışıyordum. Çok hoş bir şey değil çünkü. Fosil. Fosilden ne çıktı?
Rastgele bir maden mi çıkıyor fosilden? Gold. Osmiumlar işe yarıyor kesinlikle, onları alacağım da. Hep gold çıkıyor galiba. Yo. Aynen, rastgele bir şeyler çıkarıyor şey fosiller. Ha. Olur, niye olmasın? Evet evet, bazen nugget da çıkarıyorlar. Bazen direkt normal maden çıkarıyorlar. Ortaya karışık. Hı. Bayağı bir şey varmış burada ya. Yine gelmemiz iyi oldu bence yani. Fazla bir tehlike de yok şu an. Bir tane et yerim. Kömür çıktı fosilden ve iron nugget. Hiç tepemize bakmamışız ha. Oo, tin. Tin de varmış. Yeni gördük. Hı. Oraya daha fazla yaklaşırsam iskeletler kafama sıkmaya başlayacak. O yüzden şimdilik oraya gitmeyelim. Tamam, iyi. <clears throat> Bu ne işe yarıyor acaba? Kullandım bile. <laughs> Ee, çok geç. Neyse. Başka doğacakları yer mi yok bu yaratıkların? Neden acaba bu kadar çoğunluğu burada doğdu? Galiba mağaraların oluşma şekli de değişmiş bizim bu yüklediğimiz modlarla ve şu anda şey, mağaralar oluşması gerektiği gibi oluşmuyor. Çünkü bu tip bir mağara doğal değil kesinlikle. Ve etrafta fazla mağara da yok sanırım burası dışında. Yaratıkların hepsi buraya toplandığına göre. Hani bu kadar fazla yaratık doğal değil bu arada yani. Gerçekten değil. Şu iskeleti kendime çekmeye çalışıyorum. Yakından vuramıyor bile. Ha. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? O da ayrı bir konu. Direkt kazabilirim galiba. Ama şu zırhlı zombilerden bir şeyler düşebilir.
Öldürebilir miyiz? O da ayrı konu tabi. Oo, buraya girebildi bu. Peki. Yani hepsi girebiliyor artık. Çok geç olmadan önlerini kapatalım. Ve sakin sakin. Buna vurunca ışıklandırma mı değişiyor etraftaki? Ha, çünkü kafasında Miner's Helmet var. O yüzden. He. Miner's Helmet düştü mü? Yok. Bir dakika. Biz yapabiliyor muyuz? Işık veren bir helmet vardı kafasında. Miner's Helmet mı bilmiyorum da ismi. Şu. Mining Helmet. üç tane iron, iki tane leather ve bir tane lantern. Hmm. Bir leather'ımız yok ama onu yapabiliriz. Tamam. Yeni bir şey öğrenmiş olduk zombilerden. <laughs> Ama buradan sağlıklı bir şekilde çıkmam çok zor. <clears throat> Direkt şuradan düştüğümüz yere geri dönelim. Bu hizada bir yerde olması lazım. Zaten biraz daha geniş bir alanı kazmıştım. Zombi sesleri de gıcık etmeye başlıyor. Osmium. Hı. Tamam. Buradan eninde sonunda yukarı çıkabileceğiz. Zinc. Zinc bulmamıştık daha önce bak. Ve bu da zinc. Yeşil zinc ve... Yo, o da mı yeşildi? Ha. Neyse. Kazdığımız yere çıkamadım düşündüğüm gibi ama çok da önemli değil herhalde. Birazdan dışarı çıkarız her türlü. Bir anda bütün sesler kesildi. Hı. Tamam. Oo, dört fosil de varmış. Bone meal veriyor. Ve kemik. Ha. Bayağı ilginç. Başka nelerde fosil var acaba? Jade mi?
Tamam. E, haritada su gözükmeye başladığına göre yaklaşıyoruz. Aynen. Buradan da istediğimiz zaman geri inebiliriz. Ne kadar uzakmışım başta kazdığımız yere, aslında yakınmışım da. Bulamasak da orayı. Yağmur iyice sıkıntı olmadan hemen bir gidip uyuyalım. Yağmur dinsin. Heh. Tamam. Daha iyi. Hı. Süper. Şimdi bunları bir koyacak ekstra bir yer yapayım ben. Çok detaylı bir düzen yapmayacağım tabii ki ama en azından bir biraz da olsa düzenlesek şu sandığı iyi olur. Nasıl? Carry on var mı? Yok. Ee, sandık taşıyacağım bir şey var mı? Dolly. Ya da chest yazsam chest'i taşıyabilecek herhangi bir alternatif bir şey bunda. Yok gibi görünüyor. Yani biraz daha dikkatli olmamız lazım. Tamam, sorun yok. Buraya madenleri koyalım diyordum. Maden ve maden benzeri şeyleri. Hmm. Clay de maden sayılır. Daha mantıklı olur böyle. Aslında taşları falan da buraya koyalım. Taşları, dörtleri. Çünkü sadece maden için kullanırsak burası çok boş kalıyor. Blokları da oraya koyalım şimdilik. Bitkisel şeyler burada kalsın. Zaten çok yer kaplıyor bitkisel şeyler. Bone meal de bitkisel diyeceksiniz ama no, hayır. Tamam, çok düzenli olmadı ama hiç yoktan iyidir. Heh, çantamız boş en azından. Şimdi ben bir şuradan blueprint'i alacağım ve bunu alacağız. Hiç rod yapalım bir de kendimize. Tool rod. Stats. Tamam, bu daha iyi bir iron pickaxe şu anda. Süper. Şimdi ben bir şu moda bakmak istiyorum. Silent Gear şeyine. Başka neleri varmış? Herhangi bir bilmem gereken aleti var mı? Ha, tek kullanışlık pickaxe template'i yapabiliyormuşuz sadece odun kullanarak. Bakın, bu güzel bir şey. Bunu bilseydik iyi olurdu. Ee, upgrade base yapabiliyoruz. Ne işe yarıyorsa. Crafting station yapabiliyoruz. Ve burada açıklaması da var. Ha.
Salvager. Uuu. Burada işe yarar şeyler var. Bunlar bir dakika. Silent Gear yazalım da. Sadece Silent Gear'ın şeyleri çıksın. Bu ne işe yarıyormuş? Ha, bu upgrade'lere basıp da şey yapabiliyoruz. Silahın statlarını artırabiliyoruz. Bu hani Tinker's Construct'ın daha basitleştirilmiş hali gibi çalışacak galiba bizim için. Evet, öyle görünüyor. <clears throat> Tamam. Bunların hepsini alalım. Watering can'imiz var mı acaba? Yok. Biz bir iki tane derimiz varsa şeyi yapalım. O şapkayı yapalım bu arada. Onu yapmak istiyorum. Var, muhteşem. Ee, tek yapmam gereken şey şöyleydi. Tamam. Mining hat. Mining helmet. Zaten modun ismi Mining Helmet'mış. Başka ne ekliyor? Hiçbir şey. <laughs> Sadece bunun için modu var. Ee, bir adet daha demire ihtiyacım var. Temelli sekiz tane daha ısıtalım. Blueprint'i de şuraya atayım. Hı. Tamam. İyi olur yürürken devamlı etrafı aydınlatmak. Kesinlikle işe yarar yani. Defans da veriyor biraz. İşe yarıyor mu peki? F P S'im düştüğü için işe yaradığını varsayıyorum ama şuraya gidip deneyebiliriz. Evet, işe yarıyor ama F P S'imi düşürüyor. Yani devamlı kullanmayız ama, e, mağarada gezerken kesinlikle takacağım. Daha rahat yapar F P S'i düşürse de işimi. Tamam, o zaman bugünlük bölümü burada bitireyim. Ee, evet, pazartesi modlarla Survival gelecek bu arada. Bu geçen bölüm ve bu bölümü daha üst üste çektim. Arada çok fazla bir ara olmadan temelde serinin ilk iki bölümünü çekeyim diye. Şimdilik buna büyük ihtimalle çok fazla devam etmeyiz. Biraz modlara bakacak olsak da. Çünkü hala bir on beşte çok fazla yapacak bir şey yok gibi geliyor bana hani böyle baktıkça. Birkaç tane görmediğimiz mod var. Mümkün olduğunca hızlı onlara bakmaya çalışırım. Ondan sonra da çok bir şey yok zaten bunda. Gerçekten öyle hissettiriyor. Ama belki de yanılıyorumdur, kim bilir. Hani daha ilk bölüme attığınız yorumlara bakma fırsatım bile olmadı. Belki sizin bildiğiniz bir şey vardır. Belki benim kaçırdığım bir şey vardır. Ama Şu anki gördüğüm kadarıyla bir on beşte hala çok bir şey yok mod bakımından. O zaman pazartesi görüşürüz. Bay bay.